Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. 27 bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı ve az bulutlu, öğleden sonra yerel gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz 26 derece, gece 12 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 23, gece 9 derece. Atabey gündüz 25, gece 12 derece. Eğirdir gündüz 26, gece 11 derece. Gelendost gündüz 26, gece 11 derece. Gönen gündüz 25, gece 9 derece. Keçiborlu gündüz 24, gece 11 derece. Senirkent gündüz 26, gece 12 derece. Sütçüler gündüz 24, gece 13 derece. Şarkikaraağaç gündüz 24, gece 8 derece. Uluborlu gündüz 25, gece 11 derece. Yalvaç gündüz 26, gece 10 derece. Yenişarbadi'nde gündüz 24, gece 9 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.